Merhaba, bugün sizi Antik Mısır'ın en gizemli ve etkileyici tanrılarından biriyle tanıştırmak istiyorum. Anubis. Ölümün, mumyalamanın ve yeraltı dünyasının tanrısı olarak bilinen Anubis, insanlık tarihindeki en eski ve en ilginç mitolojik figürlerden biri. Peki Anubis kimdir? Neden çakal başlı bir figürle temsil edilir? Ve Mısırlılar için neden bu kadar önemliydi? Hazırsanız binlerce yıl öncesine, Antik Mısır'ın büyülü dünyasına yolculuk yapıyoruz. Anubis kimdir? Anubis, Antik Mısır mitolojisinde ölüm ve öteki dünya ile bağlantılı bir tanrıdır. Genellikle siyah bir çakal başına sahip insan formunda tasvir edilir. Siyah renk ise tesadüfi değildir. Mısırlılar için siyah, yeniden doğuş ve verimlilik anlamına geliyordu. Ayrıca cesetlerin çürümesini ve mumyalama sürecini de simgeliyordu. Anubis'in en bilinen görevlerinden biri, ölülerin ruhlarını öteki dünyaya rehberlik etmektir. Aynı zamanda ölülerin kalplerini Maat'ın tüyüyle tartarak yargılayan tanrılardan biridir. Başka bir deyişle Anubis, ölümden sonraki yaşamın kapılarını açan ya da kapatan tanrıdır. Anubis'in kökeni ve efsaneleri. Peki Anubis'in kökeni nedir? İlginç bir şekilde Anubis'in kökeni oldukça eskiye dayanır. İlk başlarda Anubis, ölülerin baş tanrısı olarak görülüyordu. Ancak daha sonraları Osiris kültü yükselince Anubis'in rolü biraz değişti. Ölümün efendisi unvanı Osiris'e geçti. Fakat Anubis mumyalamanın ve ruh koruyuculuğunun tanrısı olarak önemini korudu. Efsaneye göre Osiris öldürüldüğünde bedenini ilk bulan ve onu mumyalayan Anubis'tir. Bu nedenle mumyalama sanatının mucidi olarak kabul edilir. Ayrıca Anubis, ruhların kalplerini tartarak onların doğru ve adil olup olmadığını belirler. Eğer kalp, Maat'ın tüyünden ağır gelirse, ruh Ammit adlı canavar tarafından yok edilir. Anubis ve çakal sembolizmi. Peki neden Anubis çakal başlıdır? Çakal, Antik Mısır'da mezarların etrafında dolaşan bir hayvandı. Mısırlılar, ölülerini mezarlara gömdükten sonra çakalların mezarlara zarar vermesinden korkarlardı. Bu yüzden çakal sembolü zamanla ölülerin koruyucusu olarak görülmeye başlandı. Anubis, mezarları koruyan, ölülerin huzur içinde yolculuk yapmasını sağlayan tanrı haline geldi. Çakal başı, onun ölümle ve öte dünya ile olan bağını simgelerken, siyah renk de ölümün doğasında bulunan yeniden doğuş temasını temsil eder. Görevleri ve önemi. Anubis'in Mısır mitolojisindeki en önemli görevlerinden biri de kalp tartma törenidir. Bu törende kişinin kalbi doğruluk tanrıçası Maat'ın tüyüyle tartılır. Eğer kalp hafifse